Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç Ocak Pazar günü akşam on buçuk sularındayız. Altın orta ve uzun vadeli trend durumunu değerlendireceğiz bu videomuzda. Evet, şimdi e, geçen hafta ne söylemiştik onlara bir bakalım. Altın onsta bin dokuz yüz yirmi potansiyeli devam ediyor diye e, özellikle haftalık bazda sizlere aktarmıştık. Bugünkü duruma bakacağız. Öncelikle aylık, sonra haftalık, sonrasında da gram altına bakıp arkadaşlar videomuzu tamamlayacağız. Aylık bazda bizim e, bu kapanışa baktığımızda arkadaşlar tam önemli bir nokta olan bin sekiz yüz doksan beşlerden kapattığını görüyoruz. E, gelecek ayın, yani bu ayın açılışı, Ocak ayın açılışı pazartesi günü başlayacak. Ve şuradan tepeden bir tane e, düşen kanalı çizdiğimizde bakın tam e, şöyle biraz daha yaklaşacağım. Gördüğünüz gibi tam o noktada çakışıyor. O yüzden bu ay önemli olacak. Biz e, yukarı doğru trendin e, eğer biz bin sekiz yüz seksen beş, bin sekiz yüz doksan diyelim düz olarak bin sekiz yüz doksanların üzerinde tutunmaya devam edersek altın aylık bazda ons tarafında arkadaşlar yükseliş trendine e, girme ihtimalimiz bulunuyor bu ay içerisinde. Diğer indikatörlere baktığımda da bakın burada göstergeler e, yukarı doğru yavaş yavaş dönmeye başladı. E, tekrar yetmiş bandına doğru bir hareket var R S I tarafında da. Dolayısıyla bu bin sekiz yüz doksanlarda tutunmak oldukça önemli diye ben düşünüyorum. Haftalık baza geçtiğimizde ise yine bakın buradan bir tane düşüş kanalı çizdiğimizde şöyle yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın bizim şöyle bir yükseliş kanalımız vardı. Haftalık bazda yükseliş tarafındaydık biliyorsunuz bin sekiz yüz kırk birden beri. Bunları birkaç hafta öncesinde ben söylemiştim. Ve bin yedi yüz altmış beşten nerelere geldik arkadaşlar? bin dokuz yüz beşlere kadar geldik. Ee, ve şuradaki önemli nokta arkadaşlar dediğimiz gibi gelecek hafta kabaca bin sekiz yüz seksen beşler. Bu seviyelerin üzerinde kaldıkça bakın şu düşen kanalı kırma ihtimalimiz gözüküyor ve şunu da hadi en kötü durumu sayarsak bakın şöyle yaklaştırıyorum. Evet, burada bin dokuz yüz beşler var arkadaşlar. Yine iki, iki hafta öncesinden bin dokuz yüz beşleri test ettik, kıramadık ama ben önümüzdeki hafta tekrardan bin dokuz yüz beşler, bin dokuz yüz yedilerin test edebileceğini düşünüyorum. Eğer orası kırılırsa gerçekten haftalık bazda bu sefer daha büyük trendlere girme ihtimalimiz artacak arkadaşlar. Bakın o durumda böyle bir yükseliş kanalı içerisine girebiliriz. Şu an için biz e, düşen kanal içerisinde bir yükseliş kanalı içerisindeyiz. Ne demek bu? Onu hemen göstereyim size. Şurası bizim düşen kanalımız. Aslında büyük trendimiz. Bu büyük trendde ufak bir yükseliş kanalı içerisindeyiz. Bakın burası da ufak bir yükselişte. Burası düşüş ufak. Burası düşüş ufak. Ama büyük trend bizim düşüş. Dolayısıyla bizim şu bin dokuz yüz beşleri bir geçmemiz lazım ki ondan sonra rahatlasın. E, orta ve uzun vadeli hedeflerine daha rahat gidebilsin. Eğer orayı kırarsa bin dokuz yüz beşleri o zaman e, rahatlayacaktır. Önü açılacaktır. Ancak e, onun altında e, kapanışlar yapmaya devam ederse, e, özellikle bin sekiz yüz seksen beş doksan bölgesinde tutunamazsa E, tekrardan e, bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüzlere doğru bir hareket beklerim arkadaşlar ben. Evet, haftalık bazda durum iyi gözüküyor. Haftalık bazda baktığımızda birazcık daha gidecek yeri varmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben gelecek haftada yükselişin devam etmesini, bin dokuz yüz beşlere doğru bir hareket olmasını bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar bunları söyleyelim. Şimdi burada kısa bir özet yapalım. Aylık bazda bin sekiz yüz doksan, şöyle bakalım, bir daha bakalım. bin sekiz yüz seksen diyelim. Bu noktadan bu ay yükseliş trendine girebiliriz. Destek bin sekiz yüz elli, direnç bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz yirmi arkadaşlar. Haftalıkta yükseliş trendi devam ediyor. bin dokuz yüz beş direnç, ciddi direnç. Destekler aynı şekilde arkadaşlar. Bunları yazmayacağım. O yüzden şu destek direnci ortaklayalım. Evet. Burayı hallettik arkadaşlar. Şimdi bir de gram tarafına bakalım. Evet. Gram tarafına baktığımızda günlük bazları geçiyorum. Yine hafta, hafta içerisinde inceleyeceğiz. Ee, biz gram bazında ons kadar arkadaşlar şanslı değiliz. Çünkü dolar sebebiyle, dolardaki sert düşüş sebebiyle burada e, ben düzeltme düşüş hareketi içerisine girdiğimizde önce düzeltmeye girmiştik. Sonrasında da düşüşe girmiştik hatırlarsanız aylık bazdaki analizlerimizde. Bu noktada da dört yüz seksen e, civarından dört yüz seksen iki diye hatırlıyorum. Oradan aşağı doğru bir trend başlamıştı. Nereye kadar geldik? dört yüz kırklara kadar gelmiş olduk. Şimdi e, Cuma günü biz kap-, kapalıydı zaten. E, pazartesi açılış yapacak. Artık yeni bir aya geçtiğimiz için burada dört yüz altmış beşlerin üzerinde bir kapanış yapabilecek miyiz? Ona bakmak gerekiyor. Ee, en azından dört yüz ellilerin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor aylık bazda. Sonrasında altmış beşler bizim için ikinci direnç. Altta dört yüz kırk bize destek arkadaşlar. Şunları destek direnç olarak ayırırsak ortadan çizgiyle. Bir alt noktada ne var, ne var derseniz arkadaşlar yine burada, e, dört yüz kırkların altında dört yüz yirmiler var ama orası biraz uzak diye ben düşünüyorum. dört yüz elli dörtte kapattığımıza göre e, biz dört yüz elli ve dört yüz kırkları destek olarak yazmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi e, şu dört yüz elli yanlış oldu. Bu altta olacaktı arkadaşlar. Onu düzelteceğiz zaten özet kısmında.
E, aylık bazda biz halen düşüş trendindeyiz. Onu söyleyeyim size. İndikatörlere baktığımda halen zayıf bir hareket görüyorum ve dört yüz altmış beş altında kaldıkça da düşüş trendi devam edecektir. Haftalık baza baktığımızda burada da hareket zayıf arkadaşlar. Gelecek hafta desteğimiz dört yüz kırk ve dört yüz otuz beş arasında olduğunu düşünüyorum. Bu noktalar yine bize, bize destek olmaya çalışacak ve dört yüz altmış beş altında kaldıkça burada da düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ben. E, yatırım tavsiyesi olmadan e, hareketin halen zayıf olduğunu gözlemlemekteyim. Şimdi şöyle bir özete devam edelim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, ons tarafında durum iyi gözüküyorken gram tarafında e, arkadaşlar çok iyi bir durum gözükmüyor. Bu da doların e, zayıflığından kaynaklanıyor. E, doları takip etmenizi sizlere öneririm. Eğer dolarda bir toparlanma meydana gelirse e, yedi kırk beş e, bizim günlük analizlerde yaptığımız bir kritik nokta vardı. O zaman rahatlayabilir altın ve gümüş tarafında da. Gram aylık ve haftalıkta düşüş trendi devam ediyor. Direnç dört yüz elli, dört yüz altmış beş, şöyle diyelim bir de dört yüz altmış beş altında kaldıkça şartını da koyalım. Bu, yani bu seviyenin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek dört yüz kırk. Pardon, yine yanlış yazdık şuraya. dört yüz altmış olacaktı. dört yüz elli, dört yüz kırk. Uzak tarafta da dört yüz otuz beşler var arkadaşlar. Evet, özetimizde yaptığımıza göre artık yavaş yavaş videomuzu tamamlayabiliriz. E, aylık bazda düşüş trendi içerisindeyiz. Haftalık bazda düşüş trendi içerisindeyiz. Gram tarafında, e, ons tarafında ise haftalık bazda biz yükseliş trendindeyiz. Aylık bazda da sanki yükseliş trendine bu ay içerisinde girme ihtimalimiz var gibi geldi bana. Bunu da ay sonuna doğru öğreneceğiz arkadaşlar, uzun vadeli yatırım yapanlar için. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.